BeyazNet bin dokuz yüz doksan beş yılında kurulmuş otuz yıllık köklü bir firmadır. Bizim ana işimiz siber güvenlik. Ayrıca Ar-Ge, açık kaynak danışmanlığı ve B T regülasyonları konusunda hizmetler veriyoruz. Türkiye'nin bilinen sayılı siber güvenlik ve açık kaynak firmalarından biriyiz. Birçok büyük kuruma stratejik danışmanlıklar sağladık. Kendi Ar-Ge'mizle özellikle siber güvenlik alanında geliştirdiğimiz çözümlerimiz var. Bir de B T'nin uçtan uca olgunluk analizini yapabilme ile ilgili geliştirdiğimiz bir metodolojimiz var. Ve yaklaşık otuz kurumda bu metodolojiyle güzel çalışmalar yaptık. BeyazNet olarak Siber Küme'ye iki bin on sekiz yılında üye olduk. Siber Küme'nin neredeyse kuruluşundan beri bir parçasıyız. Siber Küme'ye parçası olmaktan gurur duyuyoruz. Şunu söylüyorum ben, otuz yıldır siber güvenlik konusunda elimizden tutan tek kurum belki de siber kümelenme. Böyle vizyoner bir yapının parçası olmak bizim için çok önemli. Kümelenmenin tüm paydaşları bir araya getirmesi gerçekten bizi çok etkiledi. Ortak hedefler doğrultusunda ilerleme vizyonu bizi cezbetti. Bu BeyazNet'in işbirliği felsefesiyle de örtüşüyordu. Bu sayede Siber Küme üyesi olduk. Siber Küme üyeliğinin BeyazNet üzerinde gerçekten çok olumlu etkileri oldu. Bizim gibi yerli siber güvenlik firmaları ile ilişkilerimizi güçlendirdik. Çok ciddi düzeyde network imkanı s-, bulduk. Bu bize vizyon ve strateji anlamında gelişim sağladı. Ar-Ge faaliyetlerimizde yerli işbirliği fırsatlarını yakaladık. Böylece daha verimli süreçler elde ettik. Pazar görünürlülüğümüzü arttırdık. Potansiyel iş ortaklarımızla temas kurabildik. Ayrıca potansiyel iş fırsatları yakaladık. Özellikle Siber Küme'nin düzenlediği sektör buluşmalarının bize çok faydası oldu. Türkiye'nin önde gelen şirket yöneticileri veya B T yöneticileriyle birebir görüşme imkanı sağladık. Direkt faaliyet alanımızda iş geliştirme imkanları bulduk. Yeni müşteri portföyleri oluşturabildik. Sektör zirvesi, siber güvenlik haftası, kamu siber güvenlik günleri gibi etkinliklere katıldık. GISEC gibi uluslararası fuarlara kümelenme desteğiyle katılım sağladık. Bu hem yurt içinde hem de uluslararası mecrada görünürlüğümüzü arttırdı. otuz yıllık tecrübemizi sektördeki aktörlerle paylaşma imkanı sağladı. Birlikte değer üretme imkanı bulduk. Sektöre yön verme fırsatları yakaladık. Kümelenme sayesinde elde ettiğimiz en önemli başarı, savunma sanayi firmaları ve kuvvet komutanlıklarına kendimizi anlatabilmek oldu. Küme sayesinde öncü savunma sanayi şirketleriyle görüştük ve bu sayede savunma sanayinde iş aldık, proje yaptık, kendimizi gösterdik, başarılı projeler tamamladık. BeyazNet işbirliği konusunda şimdiye kadar çok başarılı olmuş bir firmadır. İşbirliğine çok önem veriyoruz. Yaptığımız işlerin belki yarısını yalnız yapmıyoruz. Kümelenme sayesinde bu iş birlikteliklerini arttırma imkanı sağladık. Kümelenme içinde gerçekten çok iyi firmalar var. Kümelenme içindeki bu iyi firmalarla beraber projeler geliştirdik. Ortak Ar-Ge projeleri yürüttük.
Birbirimizin uzmanlık alanlarından faydalandık, teknolojik kapasitemizi arttırdık. Öncelikle kümelenmenin çalışmalarına devam etmesini istiyoruz. Sektör buluşmalarını sıklaştırmalarını öneriyoruz. Daha spesifik dikey sektörlere yönelik bir takım networking çalışmaları yapılabilir. Uluslararası pazarlara açılma desteği artırılabilir. Ortak katılım programları düzenlenebilir. Ar-Ge projeleri için fon erişimi konusunda yol gösterici çalışmalar yapılabilir. Biliyorsunuz Ar-Ge kolay ama ürge zor. Ürünleştirme ile ilgili bir takım danışmanlıklar yapılabilir. Özellikle nitelikli insan kaynağına yönelik eğitimler de artırılabilir. Kümelenmeye üye olmak isteyen firmalara ürün ve hizmetlerini netleştirerek mutlaka üye olmalarını tavsiye ederim. Kümelenme faaliyetlerine dahil olsunlar. Sadece üye olmak yetmez. Sunduğu network imkanlarından da faydalanmak gerekir. Kümelenme sayesinde ben şunu iddia ediyorum. Türkiye dünyada siber güvenlik ürünleri ve hizmetleri satan bir ülkeye dönüşüyor. Firmalar kümelenme sayesinde bunun bir parçası olabilirler.